Ya Duygucuğum, belki bugün gelmemişlerdir.
Nurten annemle Gülfidan alayı biraz tanıyorsam kesin bizim evin önünde nöbet tutuyorlardır belki.
Haklısın ya. Zaten bir haftadır sektirmiyorlar. Ne kadar daha böyle bekleyeceğiz?
Bizi beklemekten sıkılacakları kadar bekleyeceğiz belki.
Oh, yani bütün gece biz buradayız o zaman. Peki.
Hoş geldiniz. Duygucuğum ne haber? Aa, neyiniz var sizin? Ya bebiş geliyor yolda, ne bu suratlar böyle?
Her gün evimiz işgal ediliyor Melis.
Evet. Yani hiç yalnız kalamıyoruz.
İyi de yani kim işgal ediyor ki?
Sence kim olabilir?
Nurten Hanımlar mı? E iyi de niye ki?
Ya işte Duygu için geliyorlar. Hamile ya. İşte yorulmasın, iş yapmasın diye sürekli bizdeler. Biz de böyle işte.
İşin daha kötüsü dakika başı soruyorlar. Canım bir şey çekiyor mu? Aşeriyor musun? Ya ben Berke'yle yalnız kalmayı aşeriyorum.